Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda markete gelen, belki gözünüzden kaçan Şampiyonlar Ligi'nden herkese verdiği oyuncu veren bir paket var. Onun açılımını yapacağız. Ve bahar müsabakasındaki hangi oyuncular olacak? Bunlar şu an zaten sağ veya sol köşeye koydum. Bundan sonraki etkinliklerde sadece 92'lik Acun olacak ve diğerleri 89-90'lık oyuncular olacak. Fiyat incelemesi yaptığımda Acun'u 14 milyondu şimdilik. Diğer oyuncular da 7 milyon olduğu için bütün sepetlerimizi Acun'a vereceğiz. Bir de giriş ödülümüz var. Hemen şöyle gözünüzün önünde alalım. Belki güzel bir şey çıkar. Onları göstereceğim işte o dediğim şeyleri. Şöyle bir marketimize gelelim hemen. Marketimizde şöyle en alta indiğimiz zaman buradan göremedik. Şampiyonlar Ligi'nden. Şöyle en alta indiğimiz zaman ücretsiz olarak alabileceğimiz ve oranlarını şöyle göstereyim. %99 84 üstü oyuncu, %1'de 93 artı oyuncu veriyor. 94 oyuncularımız da böyle. Bir herkesin bir adet alma hakkı var. Onu da şöyle videoda alalım. Belki güzel bir şey çıkar. Kesinlikle yol gözüküyor bunlarda, evet. İnşallah 94'lük oyuncudur. Brezilya, Meo, Şaklar, 85'lik Marcos Antony çıktı. Piyasası da ölmüş. Marcos Antony burada yoktur bile ne yani şöyle baktığımızda. Herkesin alması gereken bir adetlik paket. Burayı aldık. Fiyat incelemesini de yaptım. Hemen şuradan bir de burada görevimiz var. O görevimizi yaptığımızda bize 84'lük oyuncu verecek. Bunun ben almadım. Niye gözükmedi bende? Ben bugün almadıydım mesela. Niye bana vermedi bilmiyorum. Bir arkadaş daha yazmıştı vermiyor diye. Neden bugün vermedi kimseye? Bilmiyorum. Şuradan maçımız var. Maçımızı atalım. Ben maçımızı atıp geleyim hemen 2 dakikada. Şu an görevimizi yaptık. Bakalım buradan güzel bir oyuncu çıkarabilecek miyiz? Esat buradan 93'lük Zakaria mıydı? 93'lük Zaha mıydı? Onu çıkardı. Bakalım biz kimi çıkaracağız? 90'lık santrafor bir tane oyuncu çıkardık. 400 binde değeri var. Millete 6 milyonluk oyuncu gelir. Bize 400 binlik oyuncu gelir. Şuna şeyimiz yetmiyor. Bize niye bu günlük şeyden vermedi? Ben onu anlamadım. Her gün alabilirsiniz diyor. Tekrar gel diyor. Ben daha ilk defa girdim. Gözünüzün önünde şeyi de aldım daha yeni. Giriş ödülünü. Bilmiyorum. Geldik yumurta avına. Yumurta avındaki sepetlerimizin 26 yani bir de 8 öyle hesapladık. 30 4 falan oluruz diyorduk. Sepetlerini biriktiren varsa tam harcaması gereken gün bugün. 92'lik Acuna'nın olduğu gün. Piyasa değeri yüksek ve 92'lik. Diğerleri hep 89-90'lara düşüyor. Onlar da zaten fiyatlar düşer. Zaten bu da düşse bile yine onlardan daha çok pahalı olur. O yüzden bütün şeylerinizi burada harcayabilirsiniz. Bundan sonrasını yine biriktirip veya geldiği gün açabilirsiniz. Bir de en son galiba 91'lik bir oyuncu vardı. Ona da bekletebilirsiniz. İşinize yarıyorsa. Fazla uzatmadan ben seri seri bunları açayım. 26 açılımımız var. Dur buradan hızlı olacağız. Şöyle olacağız hızlı. Kaç adet de açacağımıza şöyle bakalım. Dur 15. 23 yani 23 hakkımız vardı. 23 kere açılım yapmıştık. Bakalım 26 açılım gösterip kaç açılıma kadar gidebileceğiz. Şöyle hızlı hızlı açıyorum. Oyuncu gelirse de zaten gözükür. İnşallah yol geldiğinde yoldan direkt çıkmayız. Tuşa basarak. Hızlı hızlı açacağız. Bakalım neler çıkacak. Para da çıksın olur. 300 bin falan. O da iyi para. Hızlı hızlı. Bayağı bir hızlı hızlı açacağız. Acaba Henry'e kadar gidebilir miyiz? Çok mu istiyordu Henry? 300 bini çıkardık. İlkini çıkardık. İnşallah 22 açılımımız var. 22'sinden biri de Acuna falan olur. Diğer ödülümüz neydi? 5 tane önce büyük ödülde 5 oyuncuydu. Mesela şu alttakilerin tikleri yanıyor mu? 30 bin tekrar çıkma ihtimali var mı bilmiyorum. Şöyle hızlı hızlı yine devam edelim. 15 bin. Güzel de para falan kaldırabiliriz buradan aslında. Yani 400-500 bin bizim için güzel paradır bu etkinlikte. Bugün için. Şöyle seri seri gidelim. Sepet versin. Sepet verdim mi? Karımız çok oluyor. Hem daha çok açma ihtimalimiz oluyor hem de hediye veriyor yanında. Yine sepet verdi. Sepet versin. Sepet verirse sonlara doğru gideriz. 95'lik bir oyuncu vardı yani en sonda baktığımızda. Şöyle baktığımızda yani buralara gelmek biraz zor ama kaç açılım istiyor? 450. Etkinliğin bitmesine de 8 gün falan var. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Sepet versin. Sepetler önemli. Bu arada siz de yorum olarak yazabilirsiniz. Bu 3 olaydan hangisini açıyorsunuz? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Ve etkisini de yazabilirsiniz. Acuna çıksın yeter buradan ya. Kazanabileceğimiz tüm kar bu Acuna'da zaten. Yumurta kırıkları geliyor. Ya bu hesabımız çok şanssız olduğu için.
Çıkacağını da düşünmüyorum. Bakalım 23'tü en son, kaça kadar gideceğiz ileriye kadar. Seri seri açmaya da devam edelim. Şu an zaten bu videoyu Liverpool maçının devre arasında çekiyorum. Beşli oyuncuyu da çıkardık. Kaleci her mevkiden vermiş bir tane. Sıra geldi Acuna'ya. 7 açılımımız var. Bakalım Acuna'yı çıkarabilecek miyiz? Yani video bitsin de hemen maçın kaldığım yerden devam edeyim. Yani ikinci yarıyı kaçırmayalım. Maç keyifli geçiyordu. Gol falan yoktu ama. Devam devam devam. Acuna'yı da verirse mükemmel olur bu video be. 14 milyon değeri vardı. Çıkaranlar koyduysa bayağı bir düşmüş olabilir. 7-8 milyonlara kadar düşse bile, satsak bile yani para paradır buradan. Devam. Full devam. 2 açılım hakkımız kaldı. Yine 2 açılım hakkımız var. Bitiriciliğimiz gene geldi. Yine 2 açılımdayız. Yine 2 açılım. Geldik. Hep buradan açtım. Bilmiyorum. Son açılım olabilir belki bu. Ve açılımlarımızı burada bitirdik. 23 adet açtıydık. Dur ne kadar gitmişiz. Şu oyuncuları toplayalım. 200 binimizi buradan alalım. Bunu da alabiliyoruz mu? Bunu da almışız. 65'lere kadar gelmişiz. Şu oyuncuyu alamamışız. Buna da çok az kalmış. 23'tü. 23'tü. 20 diyelim. 70-67 adetlik bir açılım yapmışız. Yani buraya kadar gelmişiz. Bir oyuncumuz da bu olacak. Ondan sonra şöyle gideceğiz. Henry'e kadar az kaldı. Bir sonraki bölümde belki Henry'yi bile alabiliriz diyeceğim de biraz zor o. Dediğim gibi puanlarınızı harcamanız gereken yer bu yer. Videomuz bu kadardı. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize